Arkadaşlar hepinize günaydın. Tabii siz bu videoyu hangi saatte izlersiniz bilmiyorum ama şu an sabah saat on bir. Ee, dün gece çalıştım, işten çıktım, geldim, hazırlandım ve Gül için yola düşeceğim. Neden Gül için yola düşeceğiz? Bugün onun doğum günü ve ona Friends temalı bir kahvaltı hazırlıyorum. Bunu nasıl yapacağız? Bir tane burger firmasına, şimdiden adını vermeyeyim, reklam diyeyim tabii ki de, amblemleri gözükür belki ama bir yerlerde, şimdiden adını vermeyelim. Friends oyuncakları gelmiş ve Gül sayesinde ben Friends izlemeye başladım. Gül'ün çok sevdiği bir dizi. Ee, o Friends oyuncaklarını almaya gideceğiz. Tabii bu oyuncaklar menü dahilinde satılıyor ve bilen bilir altı tane karakter var. Eğer oyuncakları ayrı ayrı satmıyorsalar altı tane menü almak zorunda kalacağız. Birazdan bunu gidince hep beraber göreceğiz. O yüzden şimdi hemen motoruma atlıyorum. Ee, Eskişehir'deki bir A V M'de ve bir cadde üzerinde bu firma var. Ee, yerleri var yani. Gideceğiz, oradan bakacağız. Ayrı ayrı oyuncakları alabiliyorsak alacağız. Alamazsak <laughs> menüleri alacağız ve bir sürü menümüz olacak evimizde. Kahvaltımızı hazırlayıp televizyondan dizimizi açıp daha sonrasında Gül'ü çağıracağız. Gül şu an ailesinin evinde. Ben gece çalıştığım için Gül ailesinin evinde kaldı. O yüzden rahat hazırlık yapabiliyorum. O da uyuyorken daha hazırlıkları tamamlayacağım. Şimdi beraber hemen yola çıkalım. Bakalım bizi neler bekliyor. Gelince hep beraber göreceğiz, bir sürü menümüz mü var <laughs> yoksa sadece oyuncaklarımız mı var? Umarım sadece oyuncakları alabiliriz. Her şeyi hallettim, döndüm ama bilin bakalım ne oldu? Size ne dedim? Reklam gözükecek diye artık hazırlarken reklam olarak gördünüz. Bilin bakalım ne oldu demiştim en son. Ne oldu? Ee, ayrı ayrı vermiyorlarmış, satışı yokmuş. Ben sıradayken sadece bunun için iki veya üç kişi sadece oyuncak alabiliyor muyum? İşte bir menüyle altı oyuncak parasını ödeyip alabiliyor muyum falan. Ben sordum, ben benim arkamdan sordu. İyi ki bu işi erken halletmişim. Çok yoksa e, kalmayabilirmiş. İki tane McDonald's gezmek zorunda kaldım. Bir de iki McDonald's'ta fiyat farklıydı biliyor musunuz? Menü fiyatları ikisinde de farklıydı. Neyse, karakterleri aldık. Bunları size ayrıntılı göstereceğiz. Altı karakterimiz tamam. Dizimiz açık ve Gül'ü bekliyoruz. Haber verdim. Uyanmış o da gelecek şimdi. Ben bu arada buraya hazırlayacağım. Ve Gül gelince de tabii ki de kutularımızı açıp. Bugün artık kahvaltı biraz bu durum dolayısıyla e, sağlıklı olmadı. Ama yapacak bir şey yok. Bugün de biraz fast food'la kahvaltı <laughs> yapacağız yani. Ben kahvaltı hazırlayacaktım aslında. Yani o konuda bir hevesim vardı. Onu da yarın falan yaparız artık, ne yapalım. Bir de bu oyuncaklar hariç Monica karakterinin sosu varmış. Onu da koymuşlar. Çok merak ettim. <laughs>
<laughs> Kaç tane şey aldın aşkım?
Ya biraz zor oldu, onu ben anlattım kamerada da.
Of.
Sadece ben sıradayken bile bir sürü insan ya sadece bunları alabiliyor muyum? Ya iki menü alsam altısını alsam. Tabii aynı soruları ben de sordum.
E nasıl yaptın? Olmadı tabii.
Olmadı. En basit şekilde oradaki <laughs> arkadaşla hallettik.
Ya.
Bugün Friends temalı zararlı bir kahvaltı yapacağız.
<laughs> Ya çok güzeller.
Dışarıda da bir tur şaşırdı da siz onu görmediniz. Kapıda.
Evet ama sesimi duymuşlar.
<laughs>
<laughs> Bildim çünkü ya çok güzeller.
Hepsini bulduk.
Ay ağlayasım geldi.
Hayır hayır.
<laughs> Teşekkür ederim.
Doğum günü kutlu olsun aşkım.
Ya yaptığın şey için.
Bugün bir sürü doğum günü kutlayacağız. Ama bunların açılışını videodan hemen sonra shortlarda izlesinler.
Bence de.
Shortları kaçırmayın. Video devam ediyor. Abone olun, shortları kaçırmayın.
Geçen yıl bana yirmi yediye giriyorum dedin. Ona güvenerek yaptım.
Olsun. Olsun, bir şey olmaz.
Şaka yaptım ya. Çok kolay eriyor mu?
Talisca burada yerde kalmıştı. Taç atışıyla oyun devam ediyor.
Nasıl Şut aldım.
Onu görmüyorum ki.
Sen
Elinden kaçırdı o Seyni. Karşılaşmanın hakemi düdüğünü çaldı.
Fark ettim.